Arkadaşlar merhaba. Ee, Assassin's Creed üç oynayışımıza devam ediyoruz. Ee, oyunla ilgili ufak bir teknik problemim vardı. Gördüğünüz gibi ne zamandan beri dördüncü videoyu atamadım. Ee, onu hallettim. Ve kaldığımız yerden devam ediyorum. Bunun yanında yine Far Cry üç de devam ediyor.
Boston's quite a lively city.
otuzuncu videoya geldi sanırım. Tam olarak hatırlamıyorum ama.
There's all manner of things to see and do.
Yani şu an bunu oynarken otuzuncu videodayım, videodayım diyeyim.
Once you've settled in, I suggest you take some time to walk this.
Aa, köpeğe bak. Bir, bir saniye.
Who knows what opportunities you might
Oo. Oo. Ne, nesi var bunun ya? <laughs> Aha, çok ilginç. Köpeği sevecektim. Abi gururum kırıldı. Niye öyle bir şey yaptı ki insanların içinde?
Come a moment. Need to fetch a few things before we get to work. I'll arrange for horses.
Mesela buraya gelip herkesi tek tek öldüreceğim. Burayı unutmayayım da neresi burası? Aa, şu an evet. Harita pek bir anlaşılır değil ama buraya gelip bu askerlerin hepsini tek tek öldüreceğim. Lanet herifler. <laughs> Durup dururken niye vurdu ki onu anlamadım. Çok ilginç değil mi? Neyse. Şimdilik bir şey yapamam tabi. Oo, biraz daha asker geliyor. Hiç sevmedim bunları var ya. Aa, şu, oh. Aha, çocuklara bak. Çocuklar benimle dalga mı geçiyor? Askerler mi benimle dalga geçiyor anlamadım. Gençler. Oh. <laughs> Çok kötü, ilginç. Bir saniye. Bir saniye yakalamacılık oynayalım. Aa, aa. Aa, aa. Beni yakalayamazlar. Oo. Pardon, buradan değil. Aa, bak birisi yakalamacılık oynuyor. Hop, hadi gel yakala. Hadi yakala. <laughs> Vazgeçti. <laughs> Çok iyi. Oo. Pardon. Fazla ee, değişik hareketler yapmayalım da insanların ilgisini çekmeyelim. Hop köpecik. Aa! Yem veremiyor muyuz? Sadece kafasını mı okşuyoruz? Çok iyi ya. Bu son dönem oyunlarının çoğunda e, hayvanlarla etkileşim hakikaten çok yüksek. Far Cry üç gerçi hani
Damn sprigs, this accursed city will be a desert.
e, geçtiği yer olsun hayvanlar tabi olmak zorunda ama Assassin's Creed üçte de şu anda köpekle gerçi etkileşime geçtik.
You seem troubled, friend.
Bir bakayım. Ah, fare.
That's because I am.
Arkadan fare geçiyor.
Greatly so, in fact.
What's happened?
I was robbed. The old Balkan file. Though I've managed to restore what's mine, I fear it's ruined.
You mean the book?
This is no ordinary book. It's an almanac. The first I ever wrote. <clears throat> Benjamin Franklin, pleased to meet you.
Benjamin Franklin.
Haytham Kenway.
You must be new to Boston.
Why do you say that?
You're still possessed of virtue to stop and help an old lout like myself. I... I don't mean to impose, but you seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you.
Look, I'm not sure if I...
It's all right, all right. If you have the time, hurrah! If not, no harm done. The thing is useless in its current state anyway. But should you somehow manage to restore it, you'll find me inside that general store over there.
Well,
Sanırım bir yan görev. Adamın bahsettiği. Şurada bir fare görmüştüm. Bayanlar koşuyor. Bir köpek var orada. Şurada fare. Aa, kedi. Aa! Bir saniye insanlarla. Kediye bak. Bir saniye. Kedi. Oo, adam bize bakıyor ama. Onun kedisi miydi acaba, anlamadım. Şunu da sevelim. Aa, fare. Aa, fare. Fareyi de seveceğim bir saniye. Fare. Hadi ama. Aa, fareyi ezdim. Aa, abi çok üzüldüm ya. Neyse. Ha bak şurada bir yan görev var. Aa, domuz. Uuu. Hayvanı, domuzu sevebiliyor muyuz? Aa, domuzu sevemiyoruz sanırım. Sevmiyor muyuz hakikaten? Domuz gerçi büyük. Ha, kediyi sevdik. Aa, fare. Fareyi hayvandan saymıyorlar. Neden sevemiyoruz ki? Hayvanı öldürebiliyoruz ama sevemiyoruz. Neyse, biz görevimize bakalım değil mi? Oh, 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 oh. Sakin, sakin. Yani bu Haytham'ın kontrollerine alışmak biraz zor olacak benim için. Ee, gördüğünüz gibi Far Cry'dan sonra hakikaten <laughs> biraz karışık gelmeye başladı. Şimdi e, bir tane görev sanırım kılıç ve tabanca al. İkisinden birini mi seçeceğiz yoksa ikisini de alabiliyor muyuz? Öncelikle ikisi tek baş tek bir tane alabiliyormuşuz gibi düşünüp tabii silahı bir alalım önce, değil mi? Güzel. Şimdi kılıç almaya paramız yetecek mi ki? Aa, yetiyor. Güzel. Güzel. Oo. Oo, kılıç böyle elimizde mi duracak? Neyse, umarım sokar kınına. Kılıcımız. Hah, elimizde değil, güzel. Aa, kedi orada. Aa, domuz. Ezdiğimiz fare hala. Oo, ata bineceğiz. Atı sevebiliyor muyuz? Hayır. Neyse, sevmeye gerek yok zaten at.
We ride for the Green Dragon Tavern. The proprietors are eccentric, but the rooms are spacious and they do not pry.
Hop. Oo.
Have you been told why it is I've come to Boston?
Oh oh oh. Pardon.
No, Master Birch said I should know only as much as you saw fit to share.
Uhu.
He sent me a list of names and bade me ensure you could find them.
Pardon.
And have you had any luck with that?
Pardon.
I, William Johnson, waits for us at the Green Dragon.
Oh oh. <gasps>
How well do you know him?
Abi insanlara çarpınca korkuyorum çünkü. Oh oh pardon.
But he saw the order's mark and did not hesitate to come.
Hani ne bileyim polisler molisler, şuradaki askerler gelip sorun çıkartacaklar diye korkuyorum.
Prove yourself loyal to our cause, and you may yet know our plans as well.
I should like nothing more, sir.
Yoksa <laughs> yani ezip geçebilirim aralarından. Oh! Al sana. O at. Bir saniye. At fiş balık yiyebiliyor mu?
Aa, sanırım yemiyor. Çok değişik düşündüm ve yemiyor, evet. Atın önü kahverengi, arkası beyaz. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. İngiliz atı mı acaba? Ne at? Uuu. Hop hop. Oh, park mı ediyoruz atı? Pekala. Şöyle park edelim. Ana. Ee, şimdi bayım. <gasps> Askerler. Abi nefret ettim bunlardan ya. Hmm.
You lying, cheating, no good son of a bitch.
Perhaps we've come at a bad time.
Oh, don't be foolish, dearies. Please, sit. Fancy something to eat? A drink, perhaps? Or is it a bed you require?
We've already let rooms here.
Uh, oh, yes. Uh, of course. Masters Lee and Kenway, uh, was it? Uh, I'll have your bags brought up.
Ay, kadının surata bak. Hmm, meymenetsiz. Şak.
Do you require anything further?
Neden kadın taşıyor adam taşımıyor ya?
Only privacy.
İlginç. Oh. Charles Lee'yi takip et. Pekala. Hani, hani üçüncü videodan bu zamana kadar bayağı bir ara verdim. Gerçi siz buraları hani evde oynadıysanız oynamışsınızdır. Belki oyunu bile bitirmişsinizdir. Hani bilmiyorum seri izlenir mi? O yüzden devam eder miyim? Şu an kestiremiyorum ama umarım izlenir ve umarım ben de videoları sunmaya devam ederim.
Sir, William Johnson.
A pleasure. A good lad, if a bit earnest. I'm told you're putting together an expedition.
We believe there's a precursor site in the region. I require your knowledge of the land and its people to find it.
Sadly, my research has been stolen. Without it, I'm of no use to you.
Then we'll find it. Do you have any leads?
My associate, Thomas Hickey, has been making the rounds. He's quite good at loosening tongues.
Well, tell me where I can find him. I'll see if I can't speed things up.
We've heard rumors of bandits operating from a compound southwest of here. You'll likely find him there.
Charles?
Sir.
We'd best be off.
Of course.
Evet, şimdi William Johnson'ı bulacağız sanırım. Bize bir bilgi sağlayacak. Oo, çirkin kadın orada. Hiç bulaşmayalım. Hiç bulaşmayalım. Haytham, biraz daha hızlı yürüyemez misin? Hop şömine.
Oo. Bir an değişti. Ben gideceğiz sandım bir yerlere. Otomatik olarak gitti. Güzel. Ne varmış ilgimizi çeken? O bir at var orada. Şurada silahlı adamlar. Hah, adamımız buymuş.
Thomas Hickey?
Who's asking?
Haytham Kenway.
Is that supposed to mean something?
Show some respect, boy.
Peace, Charles. William Johnson sent us in the hopes we might expedite your search.
But don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. I found the men that done the theft.
Then why are you just lazing around?
Figuring out how to deal with those varlets.
I have an idea.
Well, let's hear it.
I'll kill the lookout and take up a position behind the guards. Uh, you two approach from the front. When I open fire on the group, you charge in. We have the element of surprise on our side. Half will fall before they've even realized what's happened.
Tamam, ilk aksiyon dolu görevimize sanırım girişiyoruz. Oo. Q'ya basarak ateş et. Pekala. Şu an nişan almadım ama ateş ediyorum.
Get into position.
Oo.
But wait for me to take the first shot.
Aa, tüccarları silahla öldür. Şimdi buradan yukarı çıkacağız sanırım. Çıkabilir miyiz buradan? Oo, çok güzel. Aa, silah alalım. Güzel, önünde süngüsü de var. Şimdi öldürmemiz gereken adamlar var sanırım. Eyvah. Karşıda da adamlar var ama bizi ilgilendirmiyorlar herhalde. Yine Q'ya basarak öldüreceğiz herhalde. Kimin nişan alalım? Şu köşedekini. Aha. Şu an evet, mermi değiştirmesi hakikaten silahın çok uzun sürüyor. Acaba yukarıdan mı gitmeliyiz? Yukarıda adamlar var ama. Hop, merhaba. Yavaş yavaş gidebilir miyim? Atlasam anlarlar mı? Pardon. Au, atlayamıyorum. Eyvah. Hadi ama. Koş. Koş Haytham. Aşağı atlasam buradan ne olur? Aha. Hadi mermini değiştir. Eyvah. Hadi ama. Ha, mermini değiştirdin mi? Hadi hızlı. Oo. Böyle halledebilirim yalnız mermi değiştirmesi hakikaten çok uzun sürüyor ya. Gerçi doğru. Hani bu silahlar. Tabii ki barut dolduruluyor. Şuradan yukarı çıkabilir miyim? Neredeler?
Oo, güzel.
Fall back! Fall back! We'll be safe inside!
What now?
We can blow the door with those. Go on, shoot 'em.
Hmm. Kapıları bir şeyle patlatabiliriz dedim. Sen önce silah almak istiyorum. Aa. Evet, nişanı aldım.
<laughs> On with the show, then.
Oho. Güzel. Kayıp.
Guess they wasn't so safe inside after all.
Kayıp hazineyi. Oh, chest. Sandık. Güzel. Ha, kolay oldu. Hop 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 hop.
Lay down your weapons, and I'll consider letting you live.
I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner.
Nothing rightful about Mister Johnson.
I won't ask again.
Agreed.
Wow. Hop. Ah. Al sana al. Hop. Çok iyi savaşıyorum. Oo, istemeden yaptım. Hakikaten o hareketi <laughs> istemeden yaptım. Böyle arada bir olabiliyor.
Your kind has no need for books and maps.
Yani.
Who put you up to this?
Never seen a person. It's always been dead drops and letters. But they always pay, so we do the jobs.
Well, those days are done. Tell your masters I said as much.
Who should I say you are?
You don't? They'll know.
Haytham, this one's got some shot on him.
Oo, ilk görevimiz güzeldi.
You might want to be grabbing it on account of your pistol with your cart.
Cesedin yanında durup E'ye basarak sanırım onu yağmalayabiliyormuşuz.
A shame so many had to die.
Back to the Green Dragon then. I need a drink.
Güzel. Ne elde ettik göremedim. Hmm. Şunu da yağmalayalım. Hemen şunu da yağmalayalım.
Don't let go of the chest, Charles.